Dark ilk sezonunda gizem dolu konusuyla Türkiye'de en sevilen Netflix yapımlarından biri oldu. İzleyiciler ikinci sezonu heyecanla bekliyorlardı. Bu heyecana ortak olup dizinin zaman yolculuğu temasını yansıtan özel bir radyo deneyimi hazırladık. Dönemin efsane radyocusu İzzet Öz, Radyo Eksen dinleyenlerini 80'li yıllara döndürdü. Haberleri, hava durumu, hatta reklamlarıyla beraber 33 yıl öncesinden tam 33 dakikalık özel bir yayınla. Gerçekten 1986 yılındaymışız gibi hazırladığımız bu özel radyo programında dinleyiciler hava durumunu öğrendiler.
Akdeniz bölgesi yağmurlu. Anoraklarınızı yüklüklerden çıkarın. Yağmur uzunca bir süre daha devam edecek.
86 Dünya Kupası'na gittiler.
Dünya Kupası'na damga vuran olaysa Arjantin'in İngiltere ile oynadığı maçta Maradona'nın eliyle attığı goldü.
Son havadisleri duydular.
Manş Denizi altında yapılacak olan tünelin yaklaşık 10 yıl sürmesi ve 1996'da açılması planlanıyor.
80'lerin belli başlı tüm reklam kayıtlarını inceleyerek Netflix dünyasına göndermeler yapan hayali markalar yarattık. Bunların hepsi için özel reklam metinleri ve jingle'lar oluşturduk.
Ayşe, Fatma, Naciye, duydunuz mu? 350 kupona Kozart çamaşır makinesi.
İzzet Öz'le birlikte çoğu o yıllarda sektörde çalışmış 5 dublaj sanatçısı projemizin parçası oldu. Tüm kayıtları özel bir ses mühendisliği işlemine tabi tutarak o yıllarda kaydedilmiş gibi duyulmalarını sağladık. Sonuçta ortaya her şeyiyle 1986 yılında hazırlanmış gibi duran 33 dakikalık bir radyo programı çıktı. Ve her şey bittikten sonra bu özel deneyimi yaşayan hayranların aklında tek soru vardı.
Üçüncü sezon
Ne zaman?